Merhaba, bu yayında kolay zihin ve beden egzersizlerinden söz edeceğiz. Önceki videomda zihinsel ve fiziksel olarak esnek olmanın yararlarından söz etmiştim. Kişiler böyle olursa daha sağlam ve daha sağlıklı oluyorlar. Bunu bazı uzmanlar söylüyor. Peki insanlar zihinsel ve bedensel açıdan nasıl daha esnek olur, nasıl daha sağlam olur? Biraz bunlardan söz edeceğiz. Öncelikle tabii ki aklınıza gelen şey doğru, yani bazı egzersizler yapmaktan söz edeceğim. Zihinsel egzersizlerden başlayalım. Birincisi, benim şu anda yaptığım şey, ben bu videoları çekerken bir metne bağlı kalmıyorum. Aklıma gelen konuları doğaçlama olarak anlatıyorum. Siz de bir video çekmek durumunda değilsiniz ancak aklınıza gelen konuları baştan sona kendi kendinize anlatmaya çalışırsanız, giriş, gelişme, sonuç halinde olabilir. Neden sonuç ilişkisini ortaya çıkaracak halde olabilir. Bir sonuca gelene kadar bir konuyu kompozisyon gibi anlatırsanız bir zihin egzersizi yapmış olacaksınız. Zihninizdeki bilgileri tazelemiş olabileceksiniz. Bazı kelimeleri pekiştirmiş olabileceksiniz ve bu size yarar sağlayacaktır büyük olasılıkla. İkincisi, çok kolay bir şey, dans etmek. Hem mutluluğunuzu arttırır, mutluluk hormonları da harekete geçer. Hareketle birlikte zaten mutluluk hormonlarından endorfin çok aktif olur ve aynı zamanda da bedensel bir aktivite yaptığınız için bedensel olarak da kendinizi daha iyi hissedersiniz. Yorgunluğun aksine enerjinizin arttığını göreceksiniz büyük olasılıkla dans ettiğinizde. Örneğin yemeklerden bir saat sonra dans etmeye başlarsanız yaklaşık sağlık durumunuza göre 1 saat kadar ya da 2 saat kadar kendinizi çok iyi hissedeceğinizi tahmin ediyorum. Diğer bir konu yine çok kolay ancak iki yönlü yararı var. Evinizde uygun bir yerde, örneğin koridorda, ayağınıza takılacak eşyaların kalmamasına dikkat ederek yürüyerek kitap okuyabilirsiniz. Hem kitap okuyacaksınız, bu açıdan zihniniz beslenmiş olacak ve bir zihin egzersizi yapmış olacaksınız. Hem de bir bedensel egzersiz olmuş olacak, yürüyüş yapmış olacaksınız. İkisi aynı anda gerçekleşecek. Bu da size yarar sağlayacak ve hem yürüyüş yaparken hem de kitap okurken kitap okumadım diye hayıflanmayacaksınız. Aynı zamanda da yürüyüş yapmadım diye de kederlenmeyeceksiniz. Hareket etmek ve aynı zamanda yeni bilgiler edinmek ya da bir konu hakkında farklı bir bakış açısını görebiliyor olmak sizi mutlu edecektir aynı zamanda büyük olasılıkla. Bir zihin egzersizinden daha söz etmek istiyorum. Bir arkadaşınızla, yanınızda herhangi bir kişi olduğunda bunu yapabilirsiniz. Bir kelime söylüyorsunuz. O kelimenin son harfiyle yanınızdaki kişi başka bir kelime bulmaya çalışıyor.
Bunu yabancı dilinizi geliştirmek için de yapabilirsiniz. Yabancı dildeki kelimeleri de bu yöntemle bulmaya çalışabilirsiniz. Bir diğer egzersiz yöntemi yine çok iyi bildiğiniz tahmin ediyorum ve çok kolay bir egzersiz olacak. Hem temiz hava alıyorsunuz hem farklı uyaranlarla karşılaşıyorsunuz. Zihniniz sizin hesap etmediğiniz konularla karşılaşarak zenginleşiyor. Hem de yürümüş ve hareket etmiş oluyorsunuz. Tabii ki dışarıya çıkıp yürüyüş yapmak. Bu da çok kolay ancak kişiye çok yarar sağlayan başka bir egzersiz. Umuyorum bu video yararlı olacak. Sağlıkla ve mutlulukla harika günler.